Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz "Et-dünya cifetun talabuha kilabun." Dünya yabana atılmış bir mundar üleştir. Sizden evvel nece ehli dünya olanların ağızlarının bulaşık selleri kalmış, yabana atılmış bir üleştir. Allah'ını, ahiretini terk edip bırakıp gece gündüz dünya tutayım yutayım deyip onun başına çökenler onun o üleşin köpeğidir diyor. Et-dünya cifetun talabuha kilabun. Dünyada hayatı yıkan irade-i cüziye elinizdeyken, fırsatlar, imkanlar elinize verilmiş iken, mezere inmeden, mezere gelmeden mezerinizi tamir edin. Şeneldin, imar edin, mezeriyle gelin. Dünya gece gündüz onun derdinden, meşguliyetinden, hırs lemahından, endişe hayallarından uyumadığınız dünya sonunda göksünüze vurup defneyle mezere gidecek. Siz pehlivanlı olun diyor, ümmeti pehlivan olun. Dünya sizi gitmezden evvel siz kendisini gitin. Sevgi, muhabbetlerine iltifat etmeyin. Zalim nefsinizin havayı arzularına uymayın. Nefsinizin aranıza bir duvar çekin diyor Pirimiz Abdülkadir Geylani Efendimiz. Nefsinizi tıpkı bir deli adam yerine koyun. Deli adamın sözüne itibar yapılır mı? İşte nefsinizi tıpkı bir deli adam yerine koyun. Bütün sizleri kötülüklere sevk eden nefis havanızdır. Araya bir duvar çekin, sözlerine kulak asmayın. وَمَا أُبَرِّئُ النَّفْسِ اِنَّ النَّفْسِ لَا أَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ. Cenab-ı Hak Teala ve Tekaddes Hazretleri sizleri benden uzaklaştıran, Bütün kötülüklere, felaketlere, delaletlere sürükleyip sevk eden nefsinizdir. Ondan ayrılın, emrine itaat etmeyin, benden tarafa dönün, emir buyuruyor. Ne kadar kötülükler var, nefsinizle şeytan tarafından. Eshabılar sordular. Ya Resulallah, en akıllı adam kimlerdir bize söyler misin ya Resulallah? İnsan toplumunun içinde akıllı adamlar kimlerdir onu bize izah eder misin ya Resulallah? Akıllı adamlar onlar ki kendisindeki olan aklıyla, fikriyle, zekasıyla kendini yaradanı bilip bulmak. Kim yarattı, kim halk etti? Semaya bakar, aya, güneşe bakar, yerdeki nebatetlere bakar, renkler ayrı, çiçekler ayrı, meyveler ayrı, kokuları, gıdaları, lezzetleri ayrı. Yer altında paprika mı var? Yer altında boya mı, paprikası mı var? Boyasını çalar, lezzetini koyar. Kimdir bu? Kendi kendine olan bir iş mi? Bunu düşünür. Kendisini yaradan Allah'a bilir. Şek, şüphe, tereddüt yapmadan zandan kurtula aynen yakın olan yakına ulaşır, iman eder. Onun emirleri Kur'an-ı kitaplarıyla, Resullarıyla haber verilen emrettiği emirleri hakkıyla seve seve tutar. Yasak kıldıklarını, nehyettiklerini hakkıyla çok kaçar. İbadetlerini, ahirete Allah olan ibadetlerini takıra bırakmaz. Ön planda tutar. Ciddi gayretle, sevgiyle, seve seve ibadet yapar. Gönülsüz ibadet yapmaz. Gönülsüz ibadet yaparsa yer gök mahlukunun hepsine o kimseye lanet olur.
Bunları tanıyıp anladıktan sonra akıllı adam kendisini her an ölüm ile karşılaşacakmış gibi yaşar. Ölüme hazırlıklı davranır. Ezrail Aleyhisselam'a hazırlıklı davranır. Her an bekler, her çıktığı günleri son gün bilerekten bu şekilde davranır. Her saatlerini son saatmiş gibi bilir, öyle davranır. Nefis şeytan uzun endişe, hayallara gelmelerine imkan kalmaz, kapatır o tarafaları. Ölümle, Allah korkusuyla, dilini kalbini la ilahe illallah zikrini kendi duyacak kadar bağlamakla, nefsin şeytanın uzun endişe, uzun hayallerinin önünü keser. Onların gidiş yollarının önünü keser. Daima hazırlıklı, her beş vakit namazlarında bu kıldığım namaz son namaz, son vaktin namazıymış gibi davranır. Son günümüz gibi, son saatimizmiş gibi davranır, hazırlıklı, tedarikli, tedbirlidir. Misala has olmaz, uçaktan bilet aldın, otobüslerden bilet aldın, saati de kesildi. Çenteleri elinden yere koyamazsın. Niye? Saat bitti geliyor. Gidecek. O şekilde saat bekler, vaktini bekler, nefesini, dilini, ömrünü beyhude yere harcetmez. İşte akıllı adamlar bunlardır. Rabbisiyle daima arayı düzmeye bakar. Onun yaptığı amellerin hiçbirisinden bir karşılık beklemez. Tek kendini yaratan Allah'ın sevgisiyle rızasını bekler. Akıllı adamların alameti bunlar.